Televizyonda deprem olduğunu gördüm. Sonra orada benim gibi aynı yaşta arkadaşlarım olduğunu gördüm. Sonra aklıma bere yapmak geldi üşüdükleri için. Sonra anneme söyledim bir makine var diye. Annem de onu aldı. Sonra elliye yakın falan bere yaptım, göndereceğim paketleyip. Okula gidiyorum, okuldan geliyorum, ödevlerimi yapıyorum. Akşam da bereleri yapmaya devam ediyorum. Hafta sonunda hep berelerle uğraşıyorum, bere örüyorum. Bir saat boyunca elimle çeviriyorum, kolum ağrıyor. Ama te- televizyondaki depremzedeleri görünce yani hala devam ediyorum kolumun ağrımasına rağmen. Bugüne kadar elliye yakın yaptım. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğim ve ihtiyacı olan herkese ücretsiz vereceğim.
Ege gene internette her zamanki gibi dolanıyor. Elektronikleri, yeni çıkan malzemeleri, makineleri, bir şeyleri böyle araştırmayı, incelemeyi seviyor. Elektroniği de seven bir çocuk çünkü. Bu örgü makinesinden bana bahsetti fakat çok üzerinde durmadım. Hani çok ilgimi çekmedi. Ne yapacağız ki kafasına girdim ben. Ee, birkaç gün içerisinde çok böyle üzülerek deprem haberleriyle karşılaştık. Ee, deprem haberlerini izlerken tabii herkes çok üzüldü. Biz de çok üzüldük. Ee, Ege de çok etkilenmişti ama e, Ege bana şöyle bir laf etti. Aynı örgü makinesini alalım mı dedi. Üstünde durmadım fakat sonrasında gelen cümle oradaki çocuklar için bere örüp göndermek istiyorum dedi.
Bu benim için çok vurucu bir şeydi tabii. O, e, hemen almak için internetten araştırdık, ettik. İşte, e, alabileceğimiz yeri bulduk, siparişimizi verdik ve makine geldi. İplerimizi almaya başladık. Yaptıkça doğru ipi kullanmayı öğrendi ve gerçekten beklediğimin çok üstünde, e, güzel şeyler çıkarttı. Küçücük bir çocuğun kocaman bir yürekle bir şeyler yapmak istemesi benim için çok önemliydi. Ben açıkçası Ege ile çok gurur duydum, çok mutlu oldum. Ee, ilk yaptığı gün hatta oturup ağladım ben falan yani. Depremzede arkadaşlarım için bere örmek istiyorum. Bence büyük bir cümle. Ee, o yüzden ben çok gurur duyuyorum, çok mutlu oldum.